Sinem Ünsal mı, Müfit Kayacan mı?
Müfit Kayacan.
Kararlı tavrın çok etkileyici. Neden?
Çünkü uzak şehirde birlikte çalışıyoruz.
Ya o da uzak şehir yüzünden. Peki Müfit Kayacan mı, Natalie Portman mı?
Aa, Müfit abi. <laughs> Müfit Kayacan.
Müfit Kayacan neden?
E çünkü ben Natalie'ye yetişemem. O aldı başını gitti.
Ne konuda?
Benle düet yapmaz.
Yapacak ya.
Yapmaz.
Ozancım o iş bizde.
Müfit abiyi ararım. Hemen, hemen, hemen oğlum der.
Sen canın istiyor. Ben ayarlayacağım ya. Sen Natalie ile istiyorsan Natalie.
Tamam peki. Müfit Kayacan.
Müfit Kayacan. <laughs> Aynen. Kesin bak bir şey söyleyeceğim. Çocuk tehdit ediliyor. Bana güvenin.
Hayır canım, ne alakası var?
Tabii tabii. Tabii.
Müfit abinin tehdit seçeceksin.
Aynen aynen. Müfit Kayacan mı, Oktay Kaynarca mı?
Aa.
Evet.
Oktay Kaynarca.
Neden?
Çünkü eşkiya dünyaya hükümdar olmaz. Yok, o, Oktay abinin sesi çok iyidir.
Aynen.
Ve birlikte çok düet yapmışlığımız var.
Evet.
Abim gibidir ve onunla söylerken bilirim neyle karşılaşacağım ama o yüzden Oktay Kaynarca.
Evet. Aynen. Müfit abinin o kadar da iyi değil diyorsun sesi.
Aa, o kadar da öyle bir şey demedim. Öyle bir şey demedim. Bu şiddet gör diye gelmesin bu iş.
<laughs> Aynen. Oktay Kaynarca ile devam ediyoruz. Oktay Kaynarca mı, Ceza mı?
Ceza çok başarılı. Oktay Kaynarca. Oktay abi.
Neden? Cezaya da yetişemezsin.
Evet tabii.
Hızlı söylüyor.
Çok hızlı söylüyor. O ben mama ma mi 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 yapana kadar.
Yersin. <laughs> Nasıl nasıl? <laughs> Mamu anladım anladım.
İşte anladın mı?